Merhabalar sevgili Yay ve yükselen burcu Yay, Ay burcu Yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım 2025 Ocak ayında seni neler bekliyor sevgili Yay burcu. Kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. Bakalım şöyle bir alalım arkadaşlar. Hemen şöyle karıştırdık. İlk etkimize bakalım. Kupa beşlisi, asa ikilisi ve deli kartı ve sikke melikesi, para kraliçesi. Şimdi sevgili Yay burcu, burada böyle üzüldüğüm bir şeyler var öncelikle. Arkadaşlar 24-25 Aralık ve komple Ocak ayını kapsayabilecek şekilde dinleyin lütfen. Şimdi burada kaybettiğin çok fazla şey var. Aynı zamanda kafa karışıklığın çok yüksek sevgili Yay burcu. Şimdi şunu çok merak ettim açıkçası. Yani burada gerçekten bir savaşın içinden çıkmış gibisin. Bir savaşın içinden çıkmış gibi. Burada gerek kariyer hayatın olsun, gerek aşk hayatın olsun sevgili Yay burcu. Bir şeyleri kaybetmişsin ve inanılmaz derecede üzülüyorsun. Fakat hani burada bir üzülmek var. Belki bazılarınız gözyaşı da döküyor olabilirsiniz. Tabii ki çok normal bu. Üzülmek, yani pişmanlıklar, keşke bunu yapmasaydım, keşke bu şekilde davranmasaydım dediğim bazı pişmanlıklar söz konusu. Fakat burada diyor ki sistem sana, zaten sen de bunu yapacaksın. Yani bunu yapabilecek gücün ve potansiyelin olacak. Giden gitti, kaybettiğini kaybettin, ne olduysa oldu. Bu bir hayal kırıklığı, hayal kırıklığından bahsediyor. Seni gerçekten üzen bir hayal kırıklığı. Ne olduysa oldu, giden gitti. Elindekilere sahip çık, olanı olduğu gibi kabul et ve hedefine, amacına yönel. Ve burada hayatında yeni bir başlangıç söz konusu olacak senin için. Para Kraliçesi'nin sonrasında bir kart daha çekmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gözüme bir şey çarptı diyebilirim. Şimdi diyor ki elindekileri al. Bakın döndü, döndü. Dönen kart dünya kartı. Şimdi 2025 Ocak ayında çok enteresan bir sürece geçiş yapacaksın sevgili Yay burcu. Hayatınla ilgili, hayatının her aşamasıyla ilgili yeni başlangıçlar gerçekleştirebileceğin bir sene olacak senin için. Ve şu an o yaşadığın üzüntü neyse, bak diyor ki sadece tek yapman gereken şey olanı olduğu gibi kabul et, elinde ne varsa, avucunda ne varsa bunlar ile yola devam et ve sen bunlarla yola devam ettiğin zaman elindekiler büyüdükçe büyüyecek, büyüdükçe büyüyecek ve belki o kaybettiklerinde sana çok güzel bir ders oluyor olacak dedi sevgili Yay burcu. Şimdi burada yeni bir başlangıç, Ocak ayında gerçekleştirebileceğin yeni bir başlangıç söz konusu. Fakat bu geçiş bana o kadar güzel bir şey hatırlattı ki.
Hani şöyle bir durum vardır ya arkadaşlar, bulunduğun yer, bulunduğun ortam, hani ne kadar iyilik yaparsan yap ya da ne kadar debelenirsen debelen, kıymetini bilmeyen ve sana kötü davranan, yani böyle hani bunları saymak istemiyorum ama bu tarz şeylerle, enerjilerle ya da kişilerle çok fazla mücadele vermiş olabilirsin. Ya burada şöyle bir etki var. Şimdi bakın, deli kartı, para kraliçesi ve dünya kartı, bir tamamlanma, başarı, takdir görme, yani bu hiçlik duygusundan varlık duygusuna geçme. Ya bu bana şunu hatırlattı. <laughs> Hani çirkin ördek yavrusu hikayesi vardır ya arkadaşlar, bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Çirkin ördek yavrusu. Sonra o büyür, çok güzel bir kuğuya dönüşür, kendi ailesini bulur, kendi yuvasını bulur, kendi sürüsünü bulur. O çirkin ördek yavrusuna ve çok güzel bir kuğuya dönüştüğün bir hikaye. Gözümde böyle bir şey canlandı. Ve burada büyük bir dönüşüm olacak senin için. Takdir görmek, onay görmek, ayaklarının yere çok daha sağlam bir şekilde basması, dünya nimetlerinden faydalanmak, senin için bir döngünün tamamlanması, bir döngünün bitmesi. Arkadaşlar burada kariyerle ilgili yeni bir adım gerçekleştirebilirsiniz. Ve burada gerek kariyer olsun, gerek ilişkilerin olsun. Yani burada aynı zamanda kendi dünyanı oluşturmak da var. Bazılarınız yurt dışı planları yapabilirsiniz ve Ocak ayında bunlar ile ilgili gelişmeler söz konusu olabilir senin için. Yani burada gerek eğitim hayatın, gerek uzaklar, dünyayı ilgilendiren konular, para konuların, aşk hayatın, kendin ile ilgili olan konuların çok ciddi bir değişim dönüşüm var sevgili Yay burcu. Burası çok çok güzel. Aynı zamanda şimdi arkadaşlar sikke melikesi ve dünya kartı geldiği için, yani para kraliçesi ve dünya kartı geldiği için bunu açık açık şunu söylemem lazım ki dünya nimetlerinden faydalanmak, dünya nimetlerinden faydalanmak, bu çok güzel bir etki diyebilirim senin için. Şimdi o zaman şöyle bir yapalım ve diğer kartlarımıza bakalım. Sevgili Yay burcu arkadaşımı bekleyen etkiler nelerdir diyelim. Kartlarımızı çekelim ve sonrasında yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Kupa ikilisi, bir de diğer kartlarımızdan da mesaj alacağız. Şöyle yapalım. Kupa ikilisi. Kupa melikesi çok güzel. Güç kartı. Şöyle alalım. Kılıç ikilisi. Büyücü kartı. Yaylar çok enteresan bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Gerçekten buradaki o örnek o kadar tatlı oldu ki, yani çirkin ördek yavrusu ve kendi sürünü bulmak, kendi yuvanı bulmak. Çok güzel burası. Hemen şöyle bir alalım. Hiç kartları karıştırmak istemedim arkadaşlar nedense. Bazen böyle olabiliyor. Yani ilk karıştırdığım zamanlar yetebiliyor. Normalde çok fazla karıştırıyorum <laughs> biliyorsunuz. Hemen şöyle bir bakalım. Asa beşlisi, para üçlüsü, tılsım yedilisi.
Dünya kartımız yine geldi. Bir de şöyle karıştıralım. 2 adet daha almak istiyorum. Şimdi burada yedili vadelerdir emek verdiğim bir konuyla ilgili. Yedili vadeler mi? Gözüme öyle çarptı ama bu sikke. Sikke şövalyesiymiş. Yani para şövalyesiymiş. Para şövalyesi, dünya kartı ve para şahı. Para kralı geldi. Destenin altında da şahbanu var. İmparatoriçe. Şimdi öncelikle süreç çok çok güzel ve çok çok keyifli. Az önce söylediğim konuları tekrar etmiyor olacağım. Burada sevgili Yay burcu, özellikle Ocak ayının ikinci yarısından itibaren aşk hayatınla ilgili çok böyle bir keyifli, tatlı bir sürece doğru geçiş yapıyor olacaksın. Ocak ayının ikinci yarısı gibi aldım. Bazılarınız ikisi, 12'si, 22'si gibi bu etkileri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 8'i senin için çok güzel olacak. 21'i ve 21'inden sonraki süreç o tamamlanmayı, hani hayatının hangi tarafa doğru gittiğini net bir şekilde görmeye başlıyor olacaksın. 8'i 9'u civarı, 18'i 19'u, 28'i 29'u. Bu tarihler senin için çok daha sağlıklı, çok daha mutlu edici tarihler olacak. Fakat 25 Aralık ve 5 Ocak tarihine kadar sevgili Yay burcu, burada bazı çatışmalar, yani kafa karışıklığın çok, bak kılıç ikilisi ve asa beşlisi. Kafa karışıklığın çok fazla. Hangi yöne gitmen gerektiğini bilmiyorsun. Bu kariyer hayatın içinde geçerli, aşk hayatın içinde geçerli. Kimi seçmeliyim, hangi yöne gitmeliyim, ne yapmalıyım dediğin noktasında hem kendin ile verdiğin bir çatışma var, mücadele var. Bir tarafta yeteneklerin var, bir taraftan egon var. Çok enteresan, yani bu her konuyla alakalı arkadaşlar. Hem senin duygu durumunla alakalı, hem kariyer hayatın, hem de aşk hayatınla alakalı sevgili Yay burcu. Ve burada hem kendinle ilgili verdiğin bir mücadele var. İlk mesajımız şu: çatışmalar, mücadeleler, kavga, güç savaşları, ego savaşları, bunlardan uzak dur, bu bir. İkincisi, kararsızlık noktasında çok fazla zaman kaybetmemeye de dikkat et sevgili Yay burcu. Şimdi bunları hallettik. Özellikle 5'i civarı kavga, gürültü, mücadele, iş ortamı, aile ortamı, iletişim halinde olduğun kişiler neyse bunlara karşı dikkat et. Bu bir. İkincisi, Ocak ayında, hatta bu 25 Aralık itibariyle, 24 Aralık itibariyle sen bir şeyler başlatıyor olacaksın. Kariyer hayatınla ilgili bir tohum atıyor olacaksın ve bunun hızlı bir şekilde büyüdüğünü de görüyor olacaksın. Para konularında, iletişim konularında, sosyalleşmek ve dünyaya yayılmak konularında. Tabii bu kendi çevren olabilir. Yani alanın ne kadar genişse o kadar büyüyeceğin bir süreç aslında. Ki bu zaten yaşantımızda da böyledir. Burada arkadaşlar böyle bir yükselme durumları var.
Keyifli zamanlar geçirmeye, çevrenin değişmesi, sevdiklerinle birlikte güzel vakitler geçirmeye, kupa dokuzlusu, eğlenceler, etkinlikler, arkadaşlar, yeni insanlar hayatına dahil olabilir. Böyle çok keyifli, mutlu, mesut zamanlar geçirebileceğin bir süreç olacak senin için. Aynı zamanda çok sevindirici haberlerle de karşılaşabilirsin. Burada kupa melikesi dua eder bir konumda olduğu için ve sonrasında gelen kudret kartı, burada ilahi tarafından desteklenmek, bir dileğinin gerçek olması, bir hayalinin gerçek olması ile ilgili ve aşk için de bu geçerli. Hani sonunda oldu, sonunda geldi, sonunda beklediğim kişi geldi gibi bir etkide yaşayabilirsin. Bir dileğin, bir hayalin gerçekleşecek ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu kariyerle ilgili attığın küçücük adım hem yaratıcılığın çok yüksek olacak, potansiyelin yüksek olacak, ateş etkisini görebileceksin. Tabii atalete ve bu kavga ya da kafa karışıklığı noktalarına dikkat etmen lazım. Ve bu artık para ası olarak hani küçük bir adım atıyorsun, başlatıyorsun. Büyük bir kısmınız için geçmişte yarım kalan bir iş veya bir proje olabilir. Ve bu artık para ası olarak yani çok daha güçlü bir şekilde para konularında artık, şimdi para kralı da geldiği için bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Para konularında çok daha sağlamlaştığın, yerini bildiğin, ayaklarını yere sağlam bastığı bir süreç olacak. Özellikle boğa, başak, oğlak etkili, balık, akrep etkili, boğa, başak, oğlak, balık, akrep, yani su ve toprak gruplarından başka bir de aslan etkili olan yay burcu arkadaşlarım varsa ekstra siz şanslı olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yine balık, akrep, boğa, başak, oğlak, aslan burçlarıyla da yapabileceğin çok güzel ilişkiler olacak. Bu arkadaşlık ilişkileri olabilir, iş ilişkileri olabilir, aşk ilişkisi olabilir. Böyle bir etkiden bahsetti. Ve burada davetleri, kutlamalara katılabilirsin. Aynı zamanda etkinlikler, toplantılar, bir projeyi sunmak, bir projeni hayata geçirmek, burada kendini göstermek, başarı, takdir, onay görmek, işbirliklerinde de oldukça başarılı olacaksın. Fakat ayın 5'ine kadar olan süreç böyle bir mücadele, bir zorluk ve bunu 24 Aralık itibariyle al. Birileri seni çok öfkelendirebilir. Yani burada hem maddi konularla ilgili hem içinde bulunduğun konularla ilgili yaşayacağın bir patlama, yani bir zorluğun üstesinden geleceksin. Bir zorluğu aşacaksın. Yani kavgadan, gürültüden uzak dur. Bir kriz, bir zorluk, parasal ya da çevresel faktörler, seni baskılayan etkiler, sana yolunu şaşırtan etkiler aynı zamanda. Yani kılıç ikilisi bana onu da hatırlattı. Yolunu şaşırtan etkiler. Birazcık dikkat et. Özellikle 8'inden sonra süreç çok daha senin için keyifli olacak ve çok daha önünü net bir şekilde görmeye başlıyor olacaksın sevgili Yay burcu. Yani destenin altında bir de Şahbanu ve İmparator geldiği için, yani bakın arkadaşlar, kılıç dokuzlusu ölüm kartı. Pek çoğunuz yaptığınız iyiliklerin de karşılığını görüyor olacaksınız arkadaşlar.
Şimdi burada ölüm, bir şeyler artık bitecek, bir şeyleri ardında bırakacaksın ama buradaki ölüm karanlığın bitmesi ve ışığa doğru yürümek. Karanlığın bitmesi, ışığa doğru yürümek. Ve burada kadersel pek çok değişimler, dönüşümler olacak. Ama bu sadece burada hani sadece Ocak ayını anlatan bir şey de değil. Önümüzdeki vadeleri anlatan bir etkiden de bahsetti. Şimdi burada tartışmalardan, mücadelelerden uzak durman gerektiğini söyledim. Özellikle ayın ilk yarısına kadar, ayın 5'ine kadar pek çoğunuz için, pek çoğunuz ayın ilk yarısına kadar eril faktörlerle de bir mücadele içerisinde olabilirsin. Buna karşı dikkat etmende fayda var. Onun dışında etkiler gayet güzel. Yani potansiyelini kullanabileceksin, yeteneklerini kullanabileceksin. Güzel etkiler halinde olacaksın sevgili Yay burcu. Şimdi bir diğer etkimize bakalım. Bir diğer mesaj nedir diyelim. Kalp evi ve şefkat geldi arkadaşlar. Çok güzel bir mesajdı bu. 27'si, 19'u, 29'u, 13'ü ve 21'i. Özellikle aşk hayatınızla ilgili ve kariyer hayatınızla ilgili güzel bir süreç olacak ama burada kalben bir şey yapmak, yani kalben istediğin bir şey yapma ile ilgili bir etkiden bahsetti. Aynı zamanda sevgi enerjisini çalıştırmak, yani öfkeden uzak durmak da senin için çok sağlıklı olacaktır. Herkes seninle aynı algıda değil. Hiçbirimizin algısı, düşüncesi, hisleri bir değil sevgili Yay burcu, biliyorsun. Ve burada bir kış rüyası, kuluçka dönemi. Yani sen bir şeylere hazırlanıyorsun. Hani burada demiştim ya, şimdi sikke oğul, yani sikke şövalyesi, para oğlu. Yani burada attığın küçücük bir adım, bak sadece Ocak ayında değil, önümüzdeki süreçlerde de göreceksin. Göreceksin. Dilerim bunu izleyen bütün arkadaşlarım nasiplerini. Özellikle sanatla ilgili işler yapan arkadaşlarım, çini, ebru, ya mimari işler, iç mimar, dış mimar gibi resim, ya bu hiç fark etmez ama hani bunu normalde de söylüyorum zaten. Hani bu sadece sanatla ilgili derken her şey bir sanattır. Yani hal hatır sormak da sanattır, işte olayları yönetebilmek de sanattır. Şimdi bakın burada ben şunu söyleyebilirim. Bak şimdi asa beşlisi ve para üçlüsü. Burada diyebilirim ki işte iş ortamında çatışma çıkabilir falan fistan derim. Tamam, burada böyle bir şey söylerim. Aynı zamanda derim ki iş ortamında sıkı bir mücadele var. Bu mücadeleyi sen yeneceksin ve burada çok güzel bir iş alacaksın. Tamam, bunlar okey. Ama aynı zamanda genel olarak da hayata baktığımızda hayatta karşına çıkan etkileri, karşına çıkan olumsuzlukları öyle bir işleyeceksin ki ve hani olumsuz etkileri bile kendine avantaj olarak çevireceksin gibi. Yani her anlamda, hayatınızın her anlamında onu işleyebilmek, yoğurabilmek.
Olaylar karşısında verdiğimiz tepki de öyle. Ya çok güzel bir söz var ya, tatlı değil yılanı deliğinden çıkartır. Böyle bir şey arkadaşlar yani. Birazcık bundan da bahsetti diyebilirim. Kuluçka dönemi, evet bir şeylere hazırlanıyorsun sevgili Yay burcu. Bunun yorumunu yapmıştık. Bir de şimdi arketip mesajımıza bakalım. Arketip mesajda Yay burcu arkadaşıma ne gelecek diyelim. Mesaj gelmedi. <laughs> Mesaj sensin dedi sevgili Yay burcu. Diğer etkiye bakalım. Bağımlı, olumlu nitelikler bağımlı davranışları terk etmeye ve onlarla yüzleşmeye yardım eder. Aynı zamanda bağımlılıkların varsa, ailene bağımlılıkların vardır, sevdiklerine bağımlılıkların. Ya bağımlılık derken hani takıntı, abartı. Senin kendi bağımlılıkların, bağımlılık illa hani bir şey tüketmek değildir aynı zamanda. Her türlü bağımlılık. Bunları bırakabilmek için güzel destek altında olacaksın. Yeter ki ittir diyor yani. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde bütünlükten ve dürüstlükten ödün verir. Bir bağımlılık kalıbının içindeki kutsal ruha hakim olmasına izin verir dedi. Yani burada tam tersi bağımlılıklarının kölesi de olabilirsin aynı zamanda. Buna dikkat et dedi. Peki bir diğer etki nedir dediğimde prens kartı geldi. Romantik, cazibe ve güç potansiyeli. Gölge taraf nedir dediğimde kendini yüceltmek için kullanmak dedi sevgili Yay burcu. Bunu anlıyorum, tamam. Bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.